O ya.
Korkanın çocuğu olmaz da geç yani o zaten.
O değil bah oğlum.
<laughs> Bak şimdi önünden adam çıkacak, tamam mı? Elinde M4, AK, bu her bok olacak. Ben götümü neyden bunun adı? LV'yi sokacağım.
Adam var yanımda.
Silahım yok.
Silahım yok.
Salak.
Zaten ne zaman oldu ki?
60 FPS Jaguar.
60 FPS Jaguar. O 60 FPS bende olacak var ya.
Kes lan.
O 60 FPS bende olsa ben vallahi 10-90 FPS yaparım. Bak pat diye 90 olur.
Niye 90 FPS yapıcı telefonu zorlayacaksın ki?
Ya öyle bir uygulamalar oluyor ama var ya riski de var.
Yok yani 90 FPS yapıp telefonu zorlamaya gerek yok. Ben onu söylemeye çalışıyorum.
Beğeni atıp destek verin arkadaşlar. Teşekkür ederiz tekrardan.
Evet.
Oğlum biraz 556 sal. Alo. Her boku önümden aldım.
Bağırma abi.
Sana
Adamlar nerede?
Geliyorum. Şunu
Diyorum da. Ölmeyi. Hadi bismillah.
yo yo ölmezsin, güven bana.
yemişsin.
<laughs> Evet.
Bak <laughs> bana güvensin, cihazıma güvenmesin.
Lan Teddy ne yapıyorsun?
Hadi
Alo. Çantayı sal bari amına.
Alo.
Adam duvarda.
Telefonu çekeyim mi?
Hangi duvarda?
Çok iyi ya. Bayılmadım. Ana bina.
Hangi duvar? Hangi duvar?
Tut tut tut. Adamsın. Adamsın. Ha. Ana binada MS'im çıktı, ölüyordu yoksa.
Kanka solda var. Gel bana. Teddy bana oyna kanka.
Kitin var mı? Kitin var mı?
Teddy bana oyna.
Var var var. Var var. Gittim.
Allah. Allah.
Kapılar niye açılmıyor baba ya?
Sen gösterme. İçeri girdi adam tam.
Teddy burada.
Furkan abi onlar kalabalık. Dayanırsanız geliyoruz. Bomba ağzımıza attı.
Yok geberdim ben.
Adam var.
Bombaya.
Aa kilitlendi. Sıçtık.
Burada burada. Önümde. Alırsın.
Bok alın.
Bu kadar burada oynasın biraz. Ha bitirdim var.
Ya bunların hepsi oraya mı gitmişler?
Evet.
Ben de tam onlara basıyordum ya. Dur oğlum dur.
Be. Adam karşıma çıksa alırdım da adam karşıma çıkmadı ki.
Etinden korkanın kemiğini. Gel.
Arkalayarak öldürdü. Bombaladı.
Adama sağlam pusuyor burada, dikkat ol.
Aynen. Bombacı mülayimdirler.
Arkadan gelecek. Burada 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 burada. Kedi. İçeri gireyim dur. İçeri gireyim dur. Dur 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 içeri gireyim dur. Kaldır Kings.
Ulan demek.
Ya oynuyoruz bu oyunu ya.
Nice.
Ben bir kaç yiyeceğimi düşündüm. Ben lobi çekiyorum şimdi.
Yo yo, izlersen daha zevkli veriyor.
Ne?
Onu nasıl çaldın ya Allah aşkına?
Ben çalmadım ki kanka. O vurmuştu. Ben de bitirmeye yardımcı oldum.
Ha.
Ben elmas olayım. Şu DP desenini alayım mı?
Furkan abi ben sana çok güzel bir hassasiyet ve kontrol ayarı veririm de sen oynayamazsın ya.
Niye ben geri zekalı mıyım?
Sana gerizekalısın demiyorum. Ya oynayamazsın. Sadece çok zorlanırsın. Böyle 2 ay falan alışmazsın sürer sadece.
Yok, ghostlama yasak değil. Ama vurma yani. Delay var ama bayağı bir delay var, haberiniz olsun.
Delay ne oluyor ki?
İyi, gecikme.
Gecikme.
Ben delay olmadı. Ben de chatte şey oluyor ya. Sorun. Allah aşkına kaç kişi izliyor ki yayını?
Ben geliyorum. Mesaj geldi.
Furkan abi yayını şu anda kaç kişi izliyor?
4. Nasıl delay yok lan?
Ben bu şeyden yayın açmıştım. O da onda da 4 kişi izlemişti. <laughs>
Bir dakika dur, delay var.
Delay var ama bende az var delay.
Kadir diyor delay yok diyor.
Kadir abinin ben YouTube'u gördüm. Editör çok güzel yapmış.
Kadir bende 16 saniye var delay.
Bir şey diyeceğim Furkan abi.
Hı.
Senin editlerini de Kadir abi yapsın ya. Çok güzel yapıyor.
Ya ne kadar.
Ne Kadir ama bence güzel yapıyor.
Furkan abi yeni gelecek Scar'a ne kadar basmayı düşünüyor?
Kanka o Scar bir gelsin de basacağımız miktarı hesaplarız.
2000 var mı?
2000?
Hı hı. TL.
2000 TL. Oha ne yaptın oğlum?
2000 UC anladım ben.
Yok 2000 UC az olur ona ya.
Ama benim 2000 UC hesapıma girsin 100 liraya para verdim.
Minimum bir 8000 UC en az çıkartması için o da.
Minimum bir minimum bir 16.000 basarım ya.
Ya 16.000 oha oha.
16.000 2000 UC etmiyor mu?
16.000 UC şey
Hamdolsun AK aldım abi.
2000 TL.
16.000
8000 UC 1000 TL.
1200 lira falan bir şey yapıyor.
Yok hayır. 2000 lira diyor abi.
600 UC ne kadar ediyor?
600 UC 600 UC yok ki. 980 UC var.
Ya 660.
660 var.
Ha.
980 UC var. 70 lira.
Kaç lira ki? O iyiymiş, ucuzmuş ki.
Biz burada kazık yiyoruz. 60 şeye 630 UC.
Valla biz burada dileniyoruz.
İşte 16.800 UC'ye 1200 lira. Onunla hem 7 yaparım hem Scarlet'i şey yaparım. Adını sen getiriver. Öldürme mesajına kadar basarım.
Maxlarım.
Yükseltirsin.
Abi bence bu fulle ya.
Furkan abi o aldığın internet sitesindeki UC hangi site?
Kanka şu an reklam olur. Bizim yayınlarımıza gelip reklam yapacak orada. Anlaşacağız
Sen
Ya abi 4 kişi var.
onunla.
Discord'dan özel olarak yazarsın
Reklam olmaz.
Tamam yazdım ben zaten sana onu kanka.
Discord chatine. Bana değil Hamza'ya yazdın.
Tamam al işte Hamza'dan.
Bana, oğlum ben çok merak ettim.
Hamza silmediyse alırım.
En ucuz olan burası satıyor.
Sağda bak biraz da sağda.
Normalde 2000 lira 16 bin önce. 8100 8100 alınıyor. Bakın ben kaç eksiyeceğim tek onu merak ediyorum.
Kasıyor musun sen?
Ha, elmas olacağım. DP'yi alacağım o kadar. Silah deseni de alsın istiyorum.
Şu an kaçsın?
Hiç yok çünkü silah. Plat 3 mü plat 2 mi öyle bir şeyim. 3'ün yarısındayım. Ya olurum birkaç güne.
Ya şu sözleşmeyi bir alabilseydik.
Çok güzel kafamda projeler var da.
Mesela
Takipçimin hesabını aldım falan.
yeni plan mı?
10.000 UC attım oraya
He, o takipçim de benim şu anda.
falan. Evet. Birinci sensin.
Aynen benim. Tabii ki de en büyük takipçim benim. Başka kim olacak?
Arkanızda var.
Ama ben işte hesap vermesini bilemiyorum ki. Zeynep abla istemişti benden hesabımı. İşte 2 dakika girip çıkacağım bir şey denedik olmadı.
Bir dakika Teddy halledeceğiz şimdi.
Neyse.
Bekle Teddy. Kitin yok mu? Sen bas bas bas.
Fuck girl up ya bir
Arka temiz. Kaya kanka.
Watch out!
Bir can bas Furkan abi önce istersen.
Yok ki.
Bandaj falan hiçbir şey yok mu?
3 tane bandaj var doldururuz.
Alan da bayağı büyük.
Tamam bas bandajını. Rahat ol.
Bugün neyse konuşmayayım, ses kasıyorlar.
Kanka orada canı var ya, gıdım gıdım gıdım. Helal gel. Adam. Arkadaşlar 7 kişi var şu an. Bir like atalım. Bir yayınımızı bir paylaşalım. Yayını paylaşmadan bir like atalım. Bir selam verelim. Bir aleyküm selamlaşalım.
Abi bir şey diyeceğim.
Hı.
Şey bayağı bir delay var. 10-15 saniyelik delay var. İclal ablam yayını izliyor da.
13 saniye 13. 13 saniye.
Tamam işte ben de 12 saniye falan baktım ya.
Fall back to safe zone.
Söyle ben Furkan abiye gittim. Biliyor musun?
Niye?
Yemek ayağını benim sen yokken görmen
Let's go.
Senden önce Furkan abi ilk yayınlarına gelen bendim. Şimdi ben sana bir hafta sen söylemeseydim senin aklına bile
Let's go.
ama o zaman değil o.
gelmezdi. Ne?
Zaman değil verdiğimde o. Sen yayından yokken ben vardım yayınlarda.
O ben sana sen yokken ilk bana ben yemişim, haberin var mı senin?
Ay kızlar.
İlerler işte sonra şey işte.
Ya ama ilk ben buldum Furkan abi, onu ne yapacağız?
Kimse yokken ben vardım la, boş yapmayın.
Bulma yapıyor.
<laughs>
Sus lan. Karışma bir.
4 numara kız Tuna.
<laughs>
Ne olmuş Hilal? Bana bir anlat bakayım.
Yanıma almışlar. Ne?
Ne olmuş?
Şey diyor Furkan, ben mi anlatayım?
Aha.
Şey diyor, ben diyor Furkan abiye küstüm diyor.
Niye?
Ben onun daha büyük hayrandım <laughs> diyor. Ama seni ilk ben keşfettim. Onu söylemeseydim aklına bile gelmezdi. İşte diyor Furkan abi sürekli şey diyor. Ben dedim ilk ben buldum dedim Furkan abi dedim. Benim o zaman dedim. O da sen yokken chatte ben vardım diyor.
En fazla testi ben varım.
Furkan abi Hamza diyor ki o yüklediğin uca kaç saat?
Sen Oğlum sen de YouTube yayınında daha demin yok.
Kanka 15-20 dakikaya geliyor.
Orada başka YouTuber izlerken ben vardım.
15-20 dakika.
Bunu ne yapacağım? Şeyden izliyorum ben.
Ne kadar güvenilir peki?
Ne? Benim yaptığım. Ben orada oyun oynamıyor mu?
Şey, Hamza şey diyor, ban atmaz değil mi diyor.
Neyse rezil ediyorsunuz.
Yok oğlum. Şu ana kadar hesabıma 5-6 bin lira at.
Şu ana kadar 5-6 bine hep oradan atmış.
Banlansa ya şu ana kadar banlan.
Abi bir şey diyeceğim ben sana.
Mantıklı.
Hı hı.
Sen bu hesabı satacağım demiştin hani bana.
Banlansa çoktan bağımlıdır.
Hani hesap satacakmışsınız ya.
Neyi anlamadım.
He.
Kimlere?
Başka birilerine işte. Ben anlamadım oraları. Abiye. Beğeni olayına hesabın değeri artsın diye.
Yayının değeri o. Beğeniyle ne alakası var?
Anlamadın sen beni neyse ya.
Anlamadım.
Ne? Sen 5-6 bin TL yatırdın ya hesabına.
Hmm.